Elazığ Belediyesi tarafından kadınlara yönelik Kadınlarımız ve Mutlu Aile Olma adlı seminer verildi.
Belediye tarafından Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde Kadınlarımız ve Mutlu Aile Olma isimli seminer verildi.
Açtı kapılarını ve bakanlığın açmış olduğu sınava girdim. Meslek belgeli yaşam koçu oldum. Spiritüel olarak da regresyon uzmanı olduğum zaman mutluluk, nefes, gülümseme ve kahkaha eğitimleri veren, bunu bilimsel olarak araştıran Şengül Hocam'la tanıştım.
Kadınlara yönelik olan seminere Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman'ın eşi Neşe Toraman, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın eşi Arzu Şerifoğulları, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'ın eşi Hülya Göktaş, diğer protokol üyelerinin eşleri, AK Parti Elazığ Kadın Kolları Başkanı Canan Şavlı, MHP Elazığ Kadın Kolları Başkanı Fatma Sevinç Oğuzhan ve kadınlar katıldı. Sosyolog, aile danışmanı ve eğitmen Şengül Esen Demir, etkinlikte kadınların neler yapabileceğinin anlatılacağını belirterek Elazığ'da olmaktan mutlu olduğunu ifade etti.
Eğitimler ve etkinlikler ve projeler yapıyorum. Bugün de Elazığ'dayım ve çok mutluyum. Çünkü kendi memleketimdeki kadar ait hissediyorum. Dolayısıyla bu yaptığımız etkinlikte öncelikle biz kimiz, ne yapıyoruz, kadın olarak neler yapabiliriz, kendi mutluluğumuz, kendi huzurumuz, kendi benliğimiz için neler yapabiliriz çalışacağız. Bu etkinlikte olmak benim için çok kıymetli. Bu sebepten dolayı Elazığ Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Elazığ Belediyesi Başkanımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Aynı zamanda da hanımefendimiz Arzu Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Hepimiz, bütün kadınlar, bütün insanlar musmutlu olalım diyorum. En yakın zamanda tekrar Elazığ'da olmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Koç Koordinatörü Eğitmen Dilek Necmioğlu, her eğitim hayata bakışımızı değiştiriyor, dedi.
Biliyorsunuz ki eğitim çok önemli. Çünkü her eğitim bizim hayata bakışımızı değiştiriyor. Her eğitimde farklı bir kişi olarak ayrılıyoruz. Bugün sosyolog Şengül Esen Demir hocamızı Elazığ'da misafir ediyoruz. Bu programı bizi davet eden Elazığ Belediyesi'ne, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederken hanımefendi Arzu Hanım'a da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Siz basın arkadaşlar ekibimize de çok teşekkürler. Çünkü her şey birlik içinde Elazığ için, eğitim, vatandaşlarımız için. Hepimiz kendi hayatımızdan biliyoruz ki ne kadar çok şey öğrenirsek farkındalığımız o kadar artıyor. Çok teşekkür ediyorum.